Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta villa yapıyoruz. Ama hayatta kalmada. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sadece bir şey. Bu da arkadaşlar üç oldu. Bakın. Bir videoyu başlatıyorum. Tamam. Minecraft'ta villa yaparken de ben de yani anlatayım. üç oldum. Bakın. Her zaman kendiliğinden duruyor. Niye kendiliğinden duruyor? Ben de bilmiyorum. Çünkü bu telefon salak. Abi bak bu üç oldu. üç, üç, üç. Ya yeter artık ya. Bakayım kaç dakika içerisinde duracakmış. on yedi. Güzel güzel. Ama bizim videomuz az olacak. Odunumuz bitti, hemen odun toplayalım. Buradan koyu meşe ağacından hemen toplayalım. Abi buna koyu meşe ağacı adını niye verdiniz ya? Kalın ağaç deseydiniz. Abi çok kalın ya. Yani bir adam bunun hepsini kırıp bu ve e, onları tahtaya çevirip ev yapsa abi villa yapar. Villa yapar. Kendisine üç, dört belki ya da beş katlı yapar. Abi bak ne kadar çok var odun ya. Değil mi içinde? İçinde çok odun var. Hemen bu hepsi tüm odunları da koyalım. Tam altmış dört. Şöyle de bunları da böyle katalım. Buradan şöyle kıralım. Ki e, bu pencere olsun. Hemen. Kırdık mı? Tamam. Yok, şurada varmış bir tane. Şimdi bunun üstüne çıkıp hemen üstten de kapatalım. Ha, birazcık da uzatayım ya. Uzatalım.
Oy düşecektik ya. Düşmeseydik. Arkadaşlar videoyu da ara sıra durdurdum o videolarda. Döner efsanesi oynadım. Böyle hani geceden gündüz olsun diye. Hemen bu yüzden böyle falan yani ben gecelerde dışarı çıkartıp dışarı çıkıp kendimi riske atmıyorum. Ama hardcore modunda tabii ki de uyuyamadığımız için maalesef bu yüzden hardcore oynamıyorum. Bir de arkadaşlar hardcore nereden oynayacağımızı bilmediğim için de bu yüzden hardcore'yi oynayamıyorum arkadaşlar. Ya ne ara sarhoş oldum ya. Ben sarhoş olmuşum ya. Şuralardan da şöyle katalım. O buraları dam olsun. Ben buraları çatı yapacaktım. Şunu bile yapmıştım. Ama maalesef yapmak istemiyorum. Abi şimdi yine mi bitti ya? Bari buradan kıralım. Şimdi bu sekiz taneyi de hemen katalım. Kırıl ya kırıl. Bu ortada da kaldı bir tane. Hemen şunu da böyle kattık mı? Yeter. Dışarı çıkalım. Ve arkadan bunu kıralım. Ev yaptığımızda içini size içini yapıp içini de yapmayacağım. Allah onu zombi sandım, hemen kapıyı koyalım çok şükür. Şimdi hemen merdivenimizden dama çıkıp şunları da kattıktan sonra şunları katalım. Bunlar da koltuk olur.
Abi oraya da o zaman başka bir şey girmiyorsa taş koymamız mecbur. Arkadaşlar evimiz bitti. Hiç villaya benzemedi. Hiç villaya benzemedi. Evet arkadaşlar, bir videomuzu daha bitirdik. Ama bunu villaya benzetemedik evimizi. Bu yüzden bir dahaki sefere daha güzel bir villa yapmayı başarırız belki. Hemen videoyu da burada bitiriyorum. Bay bay.